Selamünaleyküm herkese. Nargile Atölyemize hoş geldiniz. Bugün deneyeceğimiz tütün Ona Tobacco'dan kola aroması. Çok bandrollü e, tütün tüketmek istemediğimi ve video çekmek istemediğimi biliyorsunuz. E, tabii elimize geçerse, hani bir şekilde geçerse onu da size tanıtmak isterim ama onun haricinde gidip de özel olarak alıp tanıtmak istemiyorum. Onu söyleyeyim. Ona Tobacco da Türkiye'de üretilen, aslına bakarsanız e, bandrol olarak satılan bir e, tütün markası. Kendisi e, bu şekilde yurt dışı mamulleri de mevcut kendisinin. Öncelikle yani paketi incelediğimiz zaman üzerinde kola resmi olan sade bir paket görüyoruz. Yani çok böyle bir özellikli bir paket göremiyoruz zaten. Yan tarafına baktığımız zaman elli gram olduğunu belirten e, İzmir'de, Türkiye'de üretilen e, bir tütün olduğu geçiyor. Paketi jelatinli bir şekilde zaten geliyor bize. Jelatini açalım derken başka bir yerini açtık herhalde. Yok, ortadan yanlışlıkla delmişiz. Şu tütünü açıp açıkçası bir bakmak istiyorum yapısına. Ha, şu şekilde gördüğünüz gibi siyah bir paket içinde çıkıyor. Yani bu yazı hoşuma gidiyor ya. Şu Ona'nın yazısı hoşuma gidiyor. Şunun paketini açıp bir de kokusuna bakmak istiyorum. Kolalı jelibon. Yani beklediğim koku da buydu zaten. Kolalı jelibon kokusu geliyor. Yapraklar yapı itibariyle nasıl olduğunu açıkçası bir merak ettim. Oo, bu ne? Bu ne ya? Şurada bir e, bayağı böyle güzel bir dal parçası çıktı. Yani kesim itibariyle orta bir kesimi olduğunu görüyorum. Yapraklar birazcık büyük bir şekilde yapılmış aslına bakarsanız. Bazen biraz orta birazcık da büyük diyecektim de yok. Bayağı büyük bir şekilde yapılmış. Gördüğünüz gibi blond bir tütün. Yani kokusundan anlaşılacağı kadarıyla kolalı jelibon kokusu alıyorum da çok e, güzel bir kokusu olduğunu söyleyemem. Umarım tadı daha güzel olur diyelim. Yani açıkçası çok uzatmak istemiyorum. Direkt olarak videoya geçip bir testini yapmak istiyorum. Hemen lülemize doldurup bir testini yapıp içelim. Hadi bakalım. Evet, bugün yanımızda konuğumuz Volkan abi var.
Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Bugün e, Ona Tobacco kola içerken e, kobay olarak seni de kullanmayı düşünüyorum abi.
Allah razı olsun, ne diyelim? <laughs>
Ee, bu arada sen ne içiyorsun abi? Kendin de söyler misin?
Master Kiwi Smoothie.
Heh. Şimdi ee, ben de ilk kez deneyeceğim abi. Kokusunu sana koklatmadım ben. Direkt lüleyi <laughs> hazırladım.
<laughs> Aynen.
Öyle de iyi bir insanım. Abi ee, kolalı jelibon kokusu geliyor ama hani ee, bim, bim jelibonu diyeyim sana yani böyle.
Sen kömürleri hazırlarken ben bir üstten ağrı bir kokladım. Dediğin gibi bir jelibon kolalı eski çocukluk yıllarındaki gibi aynı o geliyor.
Heh. Adi bir kola jelibonu.
Yani öyle diyeyim.
Ay inşallah güzel çıkar yani şu an.
İnşallah. Daha ben kolaya doğrusun çok denk gelmedim yani. Güzel bir kola içemedim.
Ya beni böyle tatmin ettirecek bir kola ben de içemedim yani.
Şeylere alıştığımdan, blond tütünlere alıştığımdan abanıyorsun ya onlara.
Blond'da çünkü çekiyor, <laughs> çekiyor. Bir doyuruculuk yok.
<laughs> Yok.
Bir şey yapmaya çalışıyorsun. Doyuracak beni diye çekmeye başlıyorsun.
O da yoruyor yani.
O da bir türlü doyurmuyor yani. Yani şu an bir kola tadı alıyorum. Ama benim ağzımın tadında mı tat yok?
Kalitesi nasıl?
Yok. Yani beklediğim kalite değil. Anladın mı? Şu an aroma var. Aroma yok desem şimdi yalan olurum. Ama e, yani tamamen ağzımı saran bir kola tadı alamadım şu anda.
Kokladığın zamanki kokuyu ve tadı veriyorsa
Sana da deneteceğim şimdi.
heh,
Sipsini çıkar. <laughs> Ya Volkan abi şu an açıldığını hissedemiyorum. Onun için vermiyorum sana. Maşallah.
yok.
Master herhalde bayağı yaradı sana.
Master güzel. Ulan tütünlere elveda diyeceğim inşallah.
Hani bu da şey gibi olmasın yani. Blond, blond tütünler kötü değil.
Yani
Blondlar da içilebilecek tütünler ama yani şimdi sen bundan önce biraz bandrollü içiyordun.
bandrollü.
Ben şimdiye kadar denediğim bandrollerde bir istediğim e, şeye bir türlü gelmedi. Yani o aromasal, yani nasıl diyeyim, nargileyi bıraktıracak kadar beni açıkçası tiksindirdi.
Hı.
Yani şimdi dürüstçe konuşacağım. Ki bununla senle daha önce de konuştuk bu durumu. Sırf ondan dolayı dedim hatta ben içmek istemiyorum diye.
Hı. Aynen.
Ee, sen neler hissettin? Şimdi sen yeni başladık hani sen de birazcık daha farklı, daha böyle şey tütünler kullanmaya. Sen neler düşünüyorsun abi?
Aynen. Ya ben bu tütünleri gördükten sonra Ya önceden ben şunu yapardım. Bandrollü tütünleri alırdım. Az çok öbür arkadaşlar da bilir. Benim evde oldu mu on beş yirmi tane bandrollü tütün olur. elli gramlıklardan alırım hep ben.
Evet.
Ki küçük olsun gramajını tadımlık.
Heh, test edeyim.
He, test edeyim ama bir yerden sonra artık böyle mide bulandırmaya başladı. Çünkü aradığın tadı şey yapmıyorsun. Üzerindeki aromayla alakası yok. Ve aldığın bir tütün bir seferinde muhteşem gelen bir tütün, çok güzel gelen bir tütün, bir sonraki seride adamlar bambaşka bir tütün şey yapıyor.
Çok kötü.
Şimdi
Evet. O problemleri uzun süredir duyuyoruz yani.
aynen. Yani şu an önceden kıyamıyordum. Evde benim o elli gramlıkları açar, bir kafa yapar, kalırdı yarısı. Kıy atmaya kıyamazdım. Aa şimdi bugün de azim mevzumuz oldu. Konuştuk seninle. Artık şey ya içiyorum. Hatta büyük lülelere koyuyorum ki çabuk bitsin diye.
Yani çok alsın da hemen bitsin, at, atayım gitsin diyorsun yani.
Heh, aynen. Ama önceden şuydu, içeyim diyordum. Ama baktım artık içerken zevk vermeyen tütünü ben niye içeceğim, niye kendime şey yapayım, eziyet edeceğim. Onun için direkt çöpe atıyorum.
Şimdi biz bandrol tütün içenlere saygımız var. Herkes ulaşamayabiliyor tabii ki.
Tabii.
Yani bu herkesin ulaştığı tütünler sonuçta bandrollü olanlar. Bunun altını bir çizmek lazım.
Tabii.
Yani herkes senin benim içtiğim tütüne ulaşamıyor abi.
Aynen.
Ha, birazcık daha araştırmayla, sormayla, etmeyle birazcık daha ulaşabiliyor, tamam. Ve özellikle şunu da söylüyorum ama. Yani nargileyi şu anda benim, ya bizim çektiğimiz bu videoları görerek direkt olarak gidip dark tütün alayım ya da daha üst segment bir tütün alayım deneyeyim diye de birazcık girişmemeli lazım açıkçası. O da adamı çarpar yani.
Onu yaparlarsa hayatlarının en büyük hatalarını yaparlar. Çünkü heh, alt seviyeleri görüp yukarıdakine çıkmak, yani yukarıdakini içtiğin zaman ben mesela bu tütünleri görmemiş olsam bandroller belki bana hala güzel geliyor olacaktı.
Başlamadan bırakırlar nargileyi.
Ama bir bakıyorum artık yirmi dakikadan sonra on beş dakikadan sonra aroma kalmıyor.
Heh, aroma yok.
Kalmıyor.
Aynen bak en büyük derdim o benim.
Heh, boş duman çekiyor.
Abi güzel yapsınlar alalım.
Heh, her türlü.
Ya ben e, gidip merak, bakın özellikle şunu söyleyeyim, ben meraklısı değilim yani gidip bu tarz tütünler alayım, işte yurt dışı tütünleri alayım. E, bunların meraklısı değilim ama Türkiye'de yapılan tütünlerin kalitesinden dolayı ben bu hale geldim. Yani ondan dolayı onlar düzeltmeyene kadar ben de almayacağım yani, ben onu söylüyorum ya.
Aynen. Ya firmalarda öyle bir şey var ki firma bir giriyor sektöre. Tamam bandrollüsünü içiyoruz. Hoş, güzel. İkinci seride alakası yok. İlk tütünle hiç alakası yok yani aromayla.
Aynen öyle abi ya. Abi bu arada açıldı. Ben sana da bir vermek istiyorum.
Tabii. Nargilenin yanında benim vazgeçilmezim sudur.
Su ve çay.
Aynen. Çayla çok aram olmadığından he.
Yani şimdi birazcık daha hava şu olduğu için çay yaptım da.
Çünkü şöyle bir şey var. Benden kaynaklı mı bilmiyorum. Bir nargile içerken on dakikadan sonra artık sanki böyle ağzıma yapışıyor. Tat yapışıyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Aromayı almamaya başlıyorum bu sefer.
Aynen, ben de onu yaparım.
Ağzın naneli sakız çiğner gibi düşün. Her zaman aynı ama arada bir su içtiğin zaman ağzın temizlenmiş oluyor.
Koladan ziyade jelibon tadı geliyor yani şu anda.
Jelibon ve sanki alttan çok hafif bir limon tadı aldım ben. Bilmiyorum sende nasıl geldi. Birazcık daha bak abi. Bak duman güzel. Fena değil.
Duman duman iyi. Yani çok üst düzey bir duman değil.
Değil.
Aynen orta orta segment bir duman. Dediğin limon da hafif gıdıklayan bir limon. Yani çok dipten.
Hafif yani çok dipten dipten geliyor yani. O da şey yani jelibonu ya, tutturabilmek için gelmiş yani.
Ya ben bu aynen aynen
Hani bunu kola değil de jelibon olarak yazsa, kolalı jelibon yazsa bence daha mantıklı olur değil mi?
aynen gayet güzel olur. Yani jel, jelibonu hiç kul
Ya şu an fena değil bak onu söyleyeyim yani. Şu an fena değil. İlk açılışta tadı çok silik geldi.
aynen.
Ama şu an açıldıkça birazcık daha düzeldi sanki.
Ama işte bir daha çekeyim direkt ön yargılı davranmadan.
Bir çek abi. Çek abi.
Şu an duman bana bayağı silik şey geldi. Az geliyor yani duman performansı he, zayıf geliyor.
Bilmiyorum, olabilir yani.
Ha, şunu diyeyim, benim tütünde aradığım şey aldığım zaman diyorum şey yapmayayım, vazgeçilmezim olsun diye ben her zaman bakıyorum ama ben mesela bunu alırım, bir sefer alırım.
Evet, evet, evet.
Yokluğa düşersem bir yerden gelirse öyle içerim. Kötü demem bak.
Evet.
Kötü demem ama şu aromayı da zannetmiyorum ki yarım saatten sonra versin.
Abi birazcık içelim biz o zaman, bakalım buna.
Aynen.
Tamam mı? Ondan sonra asıl yorumlamamıza geçelim. Sen de orada birazcık bak, tamam mı?
Aynen. Öyle yapalım.
Hadi birazdan tekrar gelelim. Abi tekrar geldik. Bir saattir içiyoruz nargileyi. Bir saat boyunca ne anladın diye sorsan fazla bir şey anlayamazdım.
Aynen.
Gerçekten beklentimin biraz altında kaldı. Hatta tat geliyor mu? Geliyor. Yani bu iyi diyordur, hakkını yeme. Hatta bir çay daha içeyim böyle. Bir yudum daha çekelim. Şimdi ben bundan kolalı jelibon tadı alıyorum. Sen de aynı şekilde bir tat aldığını söyledin bana abi.
Aynen.
Yani çok daha fazlasını aslına bakarsan bekledik.
Bayağı.
Yani beklentiler yüksek.
Yalan olmasın ben çok beklemedim. He.
Ya beklentiler yüksek dediğim yani kokusu güzeldi, fena değildi yani.
Yani kokusuna. Heh, aynen.
Heh, kokusu, kokuya nazaran söylüyorum. Yoksa ben de çok ciddi bir beklenti içinde değilim. Belki biraz bana kızan olacak da şu kelimeyi de kullanmak istiyorum. Yurt dışı mamulü buysa bandrolsünü düşünmek daha <laughs> istemiyorum yani. Ya size tütünü şöyle ifade etmek istiyorum. Bu tütün bir aroma veriyor. Aromayı çok az bir şekilde de olsa veriyor. Ağırlığı fena değil. Yani blond tütün olduğu halde ağırlığı orta seviyenin düşü birazcık daha altında olsa da orta seviyeye yakın bir şey diyebilirim. Ağırlık gider yani. Hani içtiğiniz zaman bir doyuruculuğu var.
Aynen.
Yok değil.
Ama e, aroma olarak e, dipten geldiği için hani bir şeylerle ağzımızın tadını yenilediğimiz zaman bir tık daha aroma geliyor ama iki, üç, dört, beş böyle fıt fırt çektiği zaman böyle bir içmeye başladığın zaman aroma gidiyor. Kökten gidiyor yani. Sadece hava çekiyorsun.
Şey gibi oluyor. Eee, bu elektronik sigaralarda aromasız duman oluyor ya.
Aynen aynen. Heh, o hale geliyor.
Bir yerden sonra aynı o hale geliyor.
Ya damanda bir tat var gibi ama ne tat da yok yani. Hani havayla şey arası.
Aynen.
Senin nasıl abi? Hala aynı mı?
Benim ha- hala aynı. Master hakkını veriyor.
E parasına göre.
Yani.
<laughs> Ya şimdi öyle öyle de kıyaslamak lazım.
Tabii.
Yani bunu alıyorsunuz atıyorum yirmi beş liraya, onu alıyorsun yüz elli liraya, yüz seksen liraya.
Tabii.
Yani e, ikisinin fiyat farkı var arada. Ha, tek farkını şöyle de söyleyebilirim. Bunun lülesi daha küçük. Yani sen küçük bir lülede kullanıyorsun. Onun için içim e, adedin artıyor.
Evet.
Sayın artıyor.
Aynen.
Bunda daha büyük lülede yaptığımız için sayı daha fazla düşüyor.
Tabii.
Böyle de düşünmek lazım. Ortalama zaten ben biraz fazla koydum diyebilirim. yirmi iki gram falan aldı bu. Ee, onu tam hesaplamadım ama herhalde Solaris'te aldı.
Bir de şöyle bir açısı var bunun. Ee, şimdi bu tür tütünlerde master değiştiğin zaman bir buçuk iki saat aynı tütünü rahat içebiliyorsun. Aromada aşırı bir düşüş olmadan. Bunda aynı aromayı aynı yoğunlukta içecek olsan bir buçuk saatte veya iki saat içecek olsan en az üç kafa yapman lazım bunda.
Çünkü abi tat alamıyorsun ki.
Aynen.
Her seferinde ben o tadı almak için tekrar tekrar yenilemem gerekiyor.
Buradan da yani fiyatından nasıl diyeyim fiyatları birbirine yaklaşıyor.
Hı.
He, asla tutmuyor ama hem fazla koyduğundan şimdi heh, senin bunda o aramayı almak için altmış gram yirmişerden altmış gram tütün kullanman lazım.
Abi ben şimdi anlatmaya çalıştığım nokta da o.
Aynısını onda he, aynı süreyi yakalaman için aynı zevki alamadan bir morasını yani bir lüleyi değiştirmek adamı yoruyor.
Aynı süreyi alamazsın.
Onun için beklentiyi çok yüksek tutmamak lazım.
Ya şöyle söyleyeyim. Benim zaten burada anlatmaya çalıştığım olay şu. Siz bunun tadına bakmak için alıyorsunuz. Buna verilen para yirmi beş lira. Bunun içinde elli gram var. Onun içinde yüz yirmi beş gram var.
Aynen.
Abi yüz yirmi beş gram var, elli gram var. E, mantık olarak bakıyorsun, diyorsun ki ben bundan e, iki buçuk tane aldığım zaman ortalama ya iki üç tane alacaksın zaten. Yani iki buçuk tane alamazsın.
Tabii.
üç tane aldığın zaman yetmiş beş lira yapıyor. Bunun fiyatı iki katı ama performans üç katı.
Aynen.
Ha, ben onu söylemeye çalışıyorum.
Aynen.
Yani ben paramı biriktiririm, bir tane alırım. Tamam mı? Adam akıllı içerim diyorum. Ya bunu söylediğim zaman bana biraz kızıyorlar. Hani bandrol tütüne bu kadar mı karşısın? Veyahut da biz içiyoruz falan tarzında. Abi siz ya, zaten içebilirsin. Ama e, sana ne vaat ediyor ya? Sana ne veriyor yani? Ben bu şekilde bir e, aromasal yoğunluk alamadıktan sonra bu bana işkenceye dönüyor. Nargile içmeye değil ki.
Ze- zevki geçiyor yani artık.
Gidiyor ya.
Yani zevk kalmıyor.
Şöyle de bir şey var. Ha, tabii bu maddi açıdan biraz yorucu bu masterler, Tangers'lar.
Tabii, tabii.
Ama benim şahsi düşüncem, bundan yedi gün, haftanın yedi günü içeceğime bundan haftanın üç günü içerim.
Tabii canım.
O zevki doruklarda yaşarım.
Ya şöyle bir şey de var. Günde iki tane, üç tane nargile içen arkadaşlarımız var. Hatta beş altı taneye kadar çıkabilen arkadaşlarımız var. Ben şahsen günde bir tane içebiliyorum. Hani ben hem işimden dolayı hem çocuklarımdan dolayı bir taneden fazla içemiyorum. Ee, şöyle bir şey oluyor. Ben bir tane içtiğim zaman da o maksimum zevki almak istiyorum. Anlıyor musun abi?
Aynen.
Yani gidip beş altı kafa içeceğime bir tane içtiğim zaman diyorum ki ya ben maksimum performansı onu alayım. O tütün sarfiyatım da benim zaten çok daha düşük bir hale geliyor.
Yani.
Yoksa ben bunu içtiğim zaman bir tat almayacaksam durmadan ikinciyi yaparım, üçüncüyü yaparım, dördüncüyü yaparım. Tabii ki altı tane içerim. Ama içirtmez. Onlar içirtmez.
Aynen. Benim de aynı şekilde vakit kısıtlı. Buna ayırdığım vakit, sözüm ona, akşam işten geliyoruz, yorgun argın falan derken ayırdığım vakit iki saat. Ben o iki saatte yani daha köz üstü kararmadan bile üç kafa dört kafa değiştirdiğimi bilirim. Farklı farklı.
Yani.
Al direkt dök çöpe. Al direkt dök çöpe. E şimdi ufak ufak görünüyor ama her döktüğün şimdi e, yirmi beş liradan yarısını şey yapıyorsan zaten elli altmış lira zaten çöpe döküyorsun. Bir zevki alabilmen için.
Tabii canım yani. Heh. Ya abi biz çok uzatmadan bunun e, şeyine de geç, puanlamasına da geçmek istiyorum. Çünkü vaat ettiği ortada, verdiği ortada.
Aynen.
Yine şunu da yenilemek istiyorum yani alınmaz değil.
Yok.
Tamam mı?
O aynen.
Alınmaz değil. Senin zevkin eğer ben çok hafif, çok e, aşırı derecede aroma aramıyorum ve benzeri bir şeyse, bak ama ağırlık olarak şunu söyleyeyim. Ağırlık olarak piyasadaki blond tütünler arasında orta seviyede.
Aynen.
Yani onu da geçmemek lazım. Çünkü aşırı hafif bir tütün içmiyorsun burada. Yani onun hafif bir e, jelibon ağırlığını hissettiriyor yani onu söyleyeyim.
Aynen.
Abi puanlamamıza geçelim. Şurada güzel bir puanlama cetvelimizi açalım. Abi aroma olarak ben buna beş vermek istiyorum. Yani çünkü tam orta seviyede. Yani aşırı düşük değil. Öldürmemek lazım.
E orası öyle.
Ama yükseltmemek de lazım. Onun için beş vermek istiyorum. Yoğunluk olarak bana fena değil gibi geldi. Yani bir blond tütüne göre fena değil. Onun için altı vermek istiyorum buna. Duman olarak dumanı fena değilmiş abi ya.
Bir de ben çekeyim bakayım tekrar.
Hadi sen bir de çek. Sen çekince duman gelmiyor.
<laughs>
<laughs>
Dediğin gibi Allah var. Aromasını öldürmemek lazım.
Yani hala da geliyor ha, yani hala geliyor yani ben ondan dolayı zaten bu şekilde davranıyorum.
Aroması yani şu an hala geliyor. Yani heh, aynen.
Heh.
Ortalama yani bir saat kadar oldu.
Evet.
Birçok tütün veya ben az çok beni beni bilen bilir. <laughs>
İzleyenlerin çoğusu da bilir.
E, e, aynen. Şimdi ben blond tütünleri çok denediğim için yani çoğu tütün yarım saatten ötede veya yirmi dakikadan sonra aroma gelmiyor. Öyle söyleyeyim.
Hiç gelmiyor. Bunda geliyor abi, geliyor.
Hiç gel. Bunda geliyor, o var.
Geliyor. Ha, tatminkar olmasa da geliyor. Abi şeyi söyleyelim, dumanı söyleyelim. Duman bence bir altı olur.
Duman dediğin gibi.
altı olur. Sen az çıkartıyorsun ama altı olur.
A- Ben ben az çıkartıyorum şu ara.
Ne, benim ciğerlerim birazcık daha sağlam galiba.
Sen, sen ciğerler daha sağlam. <laughs>
<laughs> Ben çekince daha fazla geliyor, yalan değil abi. Abi e, buna bir duman olarak altı gider ya.
Duman altı. altı.
Kokusunu beğendim mi? Ben koku alamadım.
Koku şu şekilde eee, şimdi kaldır kokla yine yine o koku var.
O var. Dumandan, dumandan e, dolayı etrafa yayılan kokudan bahsediyorum.
Aynen. Heh, heh.
Herhangi bir koku alıyor musun?
Yok, etrafta o tarz bir koku yok. Yani
Yani bana böyle bir kolalı, jelibon bilmem ne ya da kola herhangi bir koku gelmiyor.
yok.
İlk başta hani böyle bir dumanın içinde hafif varla yok arası geliyor. Onun için koku konusunda vereceğim belki de en düşük puanlardan birini vereyim mi abi?
Ver İki.
İki.
Öldü.
Aa, iki bir çok ya. Bir.
Bir. Öldürdün.
Öldürdüm abi. Öldürdüm yani çünkü bakayım bir. Yok abi ya. Ya benim burnum koku almıyor diyeceğim de yok, hakikaten gelmiyor yani.
Yok. Yani şuradan birisi gelse, girse yani.
Ne içiyorsun demez yani, bilemez yani.
Aynen.
Neyse abi, videoyu burada sonlandıralım. Yani bunda zaten söyleyebileceğimiz bu kadar.
Yani. Ha dediğimiz gibi şey değil. Blond tütünlere göre gayet iyi.
İyidir.
Ort o, o ortanın üstüne biraz zorlar.
İyidir, iyidir. Fena değil. Yani zorlar.
Ha, çıkmaz da bundaki en büyük yapılan hata şeyi hep en üst seviyede tutuyoruz.
Heh.
Tütünü kokladığın zaman heh, bu tütünü al, arabaya koy, koku niyetine arabada kullan.
Çok güzel bir aroma geleceğini hissediyorsun ama yok. Heh. Heh. Yani o kadar güzel bir kola kokusu, jelibon kokusu geliyor.
Öyle bir öyle bir jelibon kokusu var.
Abi kolalı tütünlerde de şöyle bir sıkıntı var. Kolalı tütünlerde benim içtiğim kadarıyla genelde hepsine jelibon tadı geliyor. Yani e, o aromayı mı tutturamıyorlar bir türlü. İnşallah daha fazla denediğimiz zaman çok daha farklılarla, çok daha güzellerle karşılaşacağız ama şu anda bu yani.
Demeden geçemeyeceğim. Bir süre sonra şey yapıyor. Ee, nasıl diyeyim? Şurada bir hafif bir ben buradayım, bir baş ağrısı ben buradayım diyor.
Baş ağrısı yapıyor. Bende de yaptı onu ya.
Yalan yok yani.
E, onu da <laughs> söylemek istemedim de sen söyledin abi.
Yani ya içecek arkadaşlara şey yapmayalım.
Ya hafif bir baş ağrısı yaptı yani.
Aynen.
Ee, abi ağzına sağlık. Bana katıldığın için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun davet ettiğin için.
Çok çok sağ ol. <laughs> Hiç öyle devam et abi, sıkıntı yok.
Çok çok sağ ol abi. Tekrardan görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.